Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü size kış için aldığım kıyafetleri, çorapları, pijamaları tanıtacağım. Ee, şimdi ilk çoraplarla başlamak istiyorum ben. Şöyle Şöyle söyleyeyim, ben çoraplarımın çoğunu daha çorap çamaşırdan alıyorum. Genellikle zaten daha çorap çamaşırdan alıyorum ben çoraplarımı. Şöyle mavili, böyle şuralarında kalp olan bir çorap aldım. Çok güzel bir çorap. Evet. Nereye koyalım? Ee, şuraya koyalım şimdilik biz. Şimdi şöyle pembe kelebekli bir çift çorap aldım. Evet. Ee, şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız e, ben bazılarının etiketleri olmadığı için, koptuğu için bazılarının fiyatlarını unuttum. O yüzden şöyle bir de e, yarım çorap aldım dize kadar olan çoraplardan. Şuraları kedili, ekoseli buraları da siyah beyaz. En beğendiğim çoraplardan bir tanesi, çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi en sevdiğim, yani en beğenerek aldığım çorap bir tanesi. Şurada gülen yüz emoji gibi bir şey var. Bir de renkli renkli. Çok sevdim bunu. Hepsini çok sevdim daha doğrusu. Burada da normal lacivert bir çorap var. Uzun, kışlık dediğimiz gibi. Normal böyle lacivert. Evet, burada muz çorap var. Muz çorap demeyeyim size, e, kısacasını anlatayım. Kilotlu çorap. İnce kış için kilotlu çorap işte. Böyle siyah. Evet, burada da böyle kar desenli bir tane yine lacivert çorap var. Fiyatı üzerinde yazsaydı. Aa, fiyatı yazıyor. Fiyatı bunun yedi buçuk. Böyle. Bir tek onun şeyi vardı zaten. Bir de yine böyle dize kadar olan satranç tahtası <laughs> şeyi gibi olan çoraplardan. Bunu. Şimdi kıyafetlere falan geldik arkadaşlar. Öncelikle buradan başlamak istiyorum.
Arkadaşlar bunu L C Waikiki'den aldığımı biliyorum. Ee, ama fiyatı yetmiş T L civarında falandı. Etiketi yok diye tam söylemiyorum ama yetmiş T L civarındaydı. Yanlış değil, onu hatırlıyorum. Böyle pantolon. Kim? Bunu da L C Waikiki. Evet arkadaşlar, bu beyaz eşofmanı da L C Waikiki'den aldım. Fiyatı da elli liraydı. Bunun etiketi şu an e, içinde yok ama ben hatırlıyorum bunun net fiyatını. Çok da güzel bir şey eşofman. Yine L C Waikiki'den aldığım bir eşofman. Bunun fiyatı otuz T L arkadaşlar. Bunun etiketi var. Görüyorsunuz. Siyah, bu da normal. Siyah onun gibi bir şey. Evet. Şimdi ceketlerden devam ediyorum. Ee, bu beyaz eşofmanla biz bu ceketi takım olarak yaptık. Ee, işte kapşonlu bir ceket. Bunun fiyatı da elli T L civarında, yüz T L civarında. Pardon arkadaşlar, <laughs> şimdi öğrendim. Biraz fazla söyledim yüz diye. altmış T L'ymiş bunun fiyatı da. Hı. Etiketi duruyor mu? Hayır. Evet. Bu da Brooklyn yazan böyle tatlı bir ceket. Bunu çok beğendim. Hepsini çok beğendim. Bu da kapşonlu. L C Waikiki'den aldım. Fiyatı altmış beş T L'ydi. Bunun da fiyatını hatırlıyorum. Bu da L C Waikiki'den düğmeli bir ceket. Fiyatını da şimdi söyleyeceğim size. Şöyle bir ceket. Fiyatı da otuz altı T L'ymiş arkadaşlar fiyatı da. Şimdi en sevdiğim ceket bu. Bu ceketi bayıldım. Yani yine L C Waikiki'den ve şunu söyleyebilirim. Şu an ben L C Waikiki'nin reklamını yapıyorum. <laughs> Her şeyimi L C Waikiki'den aldım. O kadar yani. Arkadaşlar beni yanlış anlamayın. L C Waikiki'nin reklamını yapıyoruz derken e, o anlamda değil yani. Biz kendimiz parayla aldık bunların hepsini. Sadece genel olarak L C Waikiki'den aldığım için böyle söyledim. Böyle düğmeli yıldızlı mı bu? Evet, yıldızlı bir ceket. Sarılı, grili. Bunun fiyatı da yazıyor şimdi. Bunun fiyatı elli beş T L'ymiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, mont türü şeylere geldik. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, ben bunu geçen sene e, kışın sonlarında aldığım için e, çok giyemedim. Hatta hiç giyemedim. E, o yüzden e, şişme yelek ve şey e, mont almadım. Bunun fiyatı yetmiş beş T L'ydi. Böyle yıldızlı bir şişme yelek bu. Çok tatlı. Ay, ağırmış gibi ya. Kaldıramadım. Evet. Dediğim gibi mont türü şeylere almak istemedim. Çünkü geçen seneden var. Kışın sonunda aldım. Bunun fiyatı da yüz kırk T L'ydi. Bunu Yeni Koza'dan aldık bu arada. Yeni Koza. Mersin Yeni Koza. <laughs> Oradan aldık. Doldum ben. Şimdi neyden? Şunları geçelim. Şunları geçelim. Ay. Arkadaşlar şöyle bu pijama. Girl yazıyor bunda. Bunu biz anne kız olarak aldık. Şu an aynısı annemde de var. Onda da girl yerine mom yazıyor. Anne kız yani. Şöyle altını da göstereyim ben. Altı da şöyle. Fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar. Fiyatı üç yüz T L miydi? <laughs> Arkadaşlar kafamda çok işte. Saçmalıyorum biraz. Tabii ki de otuz beş T L. O kadar pahalı olamaz bence. O kadar pahalı olsa da biz almayız. <laughs> Pijama işte. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da e, L C Waikiki'den aldım. Şöyle kedili bir polar pijama bu. Şöyle. Altı da patili bir şekilde. Bir de küçük kediler var üstünde. Şunun etiketine bakalım. Bunu da L C Waikiki'den aldım. elli T L. Bu elli T L. Evet. Ay pardon. Bunu takım olarak aldık. Bakın. Arkadaşlar şimdi e, takım aldık derken bunlar L C Waikiki'de ayrı ayrı satılıyordu ve de kumaşları aynı gibi olduğundan dolayı biz bunları takım yaptık. Takım dediğim de oydu. Çok benziyor kumaşları. Şimdi üstü üstün fiyatını söyleyeyim ben. Üstün fiyatı kırk T L. Şöyle altın fiyatını da bakayım ben. Pardon arkadaşlar, üstü hemen kattım, göstermedim. E, şurasında bir yazı var. Renkli renkli yazı.
Altının ilk fiyatına bakayım. Altı da otuz altı T L arkadaşlar yine. Şöyle göstereyim ben size rahatça. Altı da şöyle. Böyleydi. Evet arkadaşlar, şimdi buna geçtik. Ee, ben bu takım bana hediye geldi. Ama nereden alındığını falan bilmiyorum. Arkadaşlar e, annem gibi bana hediye değil de aslında sürpriz yaptı bununla ilgili. Yine Koza'dan aldık. Bunu kaç T L almıştık? yüz T L'ye aldık. Ee, şöyle göstereyim ben. İkisi yüz T L. Takım çünkü zaten. Altı şöyle. Yine bir eşofman. Bu da boğazlı üstü. Üstü boğazlı. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Şöyle de kollarında bir yazı var. Aa, burada çorap kalmış arkadaşlar. Neyse göstereyim. Bunlar da aynı ama renkleri değişik. Böyle bir pembe kalpli çorap. Şöyle. Bu da yeşili. Bunu nereden aldık? Bunu Esra Kiki'den yine. Şöyle açarak göstereyim ben size. Şöyle. Fiyatı var mı bunun? Yok. elli T L arkadaşlar bunun fiyatı. Fiyatı yok ama hatırlayabiliyorum yaklaşık olarak. Arkadaşlar bu da böyle bir... Evet arkadaşlar, bu da böyle düğmeli bir gömlek. Etiketi var. Bunu Esra Kiki'den aldım. Bunu kırk beş T L'ye aldım. kırk beş T L'ye almışım daha doğrusu. Etiketten baktım. Bu da böyle Esra Kiki'den, yine Esra Kiki'den aldığım bir böyle çizgili bir uzun kol yani. <laughs> Çizgili yani, bildiğiniz çizgili. Arkadaşlar fiyatını hatırlamıyorum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar ben bilmediğim fiyatları anneme soruyorum. Bunun da fiyatını anneme sordum. Şimdi bu otuz T L'ymiş şöyle.
Bu da kedili bir body. Bu da otuz T L ve L C Waikiki'den yine. <laughs> Arkadan fiyat alıyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden bakıyorum. Bu da sade L C Waikiki'den aldığım ve yirmi beş T L olan. yirmi lira. yirmi. Tamam. Arkadan ablam söyledi bana. <laughs> Ben yirmi lira bir düz, düz bir şey yani. Hadi. Bu da onun pembesi. Aa, bu on sekiz liraymış. O yirmi lira. Bu on sekiz lira. Farklı yerlerden değil. L C Waikiki'den yine düz. Ne kadar çok şey yapmışım arkadaşlar. Nereden aldık? L C Waikiki'den fiyatı yirmi yedi T L. Bu boğazlı kazak. Şöyle göstereyim. Yine çizgili renkli. yirmi yedi T L'ydi. Bu sivit. Bu sivit. Aynen sivit. Bunun fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Evet, kırk T L bu. Yine yardım aldım arkadan. <laughs> Evet, öğrendiniz bunu. Böyle sivit işte. Bu da sade renk yine. Kalın bir sivit. L C Waikiki'den. Şunu söyleyeyim. Bir tek farklı yerden aldığım bu değil. iki üç tane daha kıyafet vardı. O da Yeni Koza'dandı. Ve tek farklı bir yer olarak kıyafet Koton'dan. Bunu Koton'dan ablam bana aldı. Bunu bana dediğim gibi ablam Koton'dan aldı. Fiyatı yetmiş T L'ydi. Ama yetmiş civarı bir şeydi. Ondan da fazla değildi. Öyle hatırlıyorum. Şöyle de söyleyeyim. İncileri falan da var üstünde. Göremiyorsanız şöyle. Beyaz, tüylü, yumuş. Evet. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.